Türk Diyabet Cemiyeti'nin bu yeni e, kurulan web sitesinde e, bizim hedefimiz e, siz sayın üyelerimize, halkımıza ve diyabetlerimize biraz daha fazla bilgi aktarabilmek ve e, bu bilgiler ışığı altında sizlerin daha sağlıklı olmanızı sağlamak, e, diyabetinizle ilgili bir takım merak ettiğiniz sorulara e, kolay yanıt bulabilmek. Bunun dışında eğer bizim aklımıza gelmeyen, bu web sitesinde yer almayan sorularınız varsa lütfen Türk Diyabet Cemiyeti'nin internet sitesindeki gerekli yere lütfen bu sorularınızı iletin. Bu sorularınız için bize telefon da edebilirsiniz Diyabet Cemiyeti'ne ama yazarak da yapabilirsiniz. Biz size en kısa zamanda bu sorunuz, sorularınızla ilgili yanıtları mutlaka ulaştıracağız. Bu web sitesi için bize destek veren Kirona şirketine de bu arada çok teşekkür ediyoruz. Kendilerinin getirdiği, sundukları yenilikler, farklılıklar umut ediyorum ki önümüzdeki dönemde daha güzel, daha verimli, daha etkili bir web sitesinin de oluşmasına katkısı olacaktır.